Konuyu sofradan sonra tartışacağız evladım. Bizde adettir. Sofrada tartışılmaz.
Bilal'cim mercimek.
Sağ olasın.
İsmail'cim portakallı ördek.
Sağ olun anneciğim.
Neyi neyi neyi? Mehtap, bu niye mercimek değildi? Bizim altı haftalık mutfak bütçemizi yiyor.
Aman Bilal, sen portakallı ördek sevmezsin ki.
Hiç yemedim ki. Kızım, ben pahalı diye portakal almıyorum ya, pahalı diye. Bu portakalı alıyor, ördeğin ağzına tıkıp da yiyor.
Sevgili kayınpederim, eğer size yük oluyorsak nezaketiyle şu an kalkıp gidebiliriz. Kesinlikle gidebiliriz.
Kızı bıraksan da sen gitsen.
Baba.
Ne var?
Defne, bir şey itiraz edecektin de neye, değil mi? Hatırlıyor musun? Şöyle, beni ya İsmail'le kabul et ya da ikimiz de giderizden. Tamam? Tamam. Kızı bıraksan da gitsen diye lafından alın mesaj.
Kızı bıraksan da sen gitsen.
Beni ya İsmail'le kabul et ya da ikimiz de gideriz baba. Biz onunla İskender'le enginar, kerevizle sucuk, adeta keşkülle pancar gibiyiz. Ayrılamayız.
Ee, midem bulandı. O nasıl romantizm? Kızım, söylediğin şeyler birbiriyle uyuşmuyor bile. Bak, beynin sana mesaj veriyor. Al o mesajı.
Kimse bir yere gitmiyor. Oturun yemeklerinizi yiyin. Ben meyveleri getireyim.
Anneciğim, avokadomu soyup getirirsen sevinirim.
Peki oğlum.
Bizim evde avokado mu var? Yahu bir avokado kaç mandalina eder biliyor musunuz? Bilseydim eve alarm taktırırdım. Bu küçük esnaf bunu anlamıyor ya.
İsmail, canını sıkmak istemem ama annenler arıyor.
Sakın açma. Kesin özür dileyip geri dönmemi isteyecekler.
Özür mü? Geri dönmek mi? Ver telefonu. Alo, efendim nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Burada, burada. Kendisi ve bıyıkları tam karşımda duruyor. Hemen veriyorum. Oğlum, bak bunlar senin ananla baban. Belli ki yaptıkları hatayı düzeltmek istiyorlar. Seni nasıl düzeltebilirler bilmiyorum ama... Ne olur barışın, ne olur.
Ben konuşmam. Nezaketen sen konuş.
Efendim anneciğim. Evet, İsmail size hala kırgın. İsmail, babam barışırsan bize beş yüz bin dolar verecekmiş.
beş yüz bin mi? Öf, paraya bak.
Asla ben onun parasını istemiyorum.
İstiyorsun, istiyorsun. Nasıl istemiyorsun? Oğlum, yavrum, bak sen işsizsin. Harcadığın bizzat benim param. Dolayısıyla ne oluyor? Sen onun parasına kalmış oluyorsun. Delirtme beni.
Babacığım lütfen siz bu işe karışmayın. Nezaket telefonu kapatır mısın?
Üzgünüm anne, biz İsmail'le burada çok mutluyuz.
Değiliz ya. Vallahi değiliz.
Ya ben niye anlaşılamıyorum ya? Niye? Bu hayat neden böyle? Al işte sinirden panik atağım tuttu. Reflüm azdı. Trombosit değerlerim yerinden oynadı.
Bizim bir tansiyonumuz çıkar. Gıcığın hastalığı bile zengin işi.
Baba, yeter artık. İsmail'in üstüne gitme. O da, o da bizden biri olmak için çabalıyor. Geçen gün sen buldun diye garsonluk bile yaptı.
Ama ne yaptı? Müşteriden bahşiş isteyeceğine müşteriye bahşiş dağıttı.
Ne yapayım? Alışmamışım. Ben o işleri yapamıyorum. Ben sanatçı ruhluyum. Artık sadece heykel yapmak istiyorum. Heykellerimle var olmak istiyorum ben.
Evet baba, İsmail bundan sonra kendisini sanatıyla var edecek. Annem de bizim arkamızda, değil mi anne? Arkanızdayım kızım. Bu çocuk sahipsiz değil.
Bunlar, bunlar mı heykel? Bu ne mesela?
O eserimde postmodernizm karşısındaki insanın çaresizliğini işledim.
Gerçekten harika, muazzam.
Tamam hadi bu insan. A bu ne?
O da insan. En değerli eserim. Adı İnsanın Geldiği Son Keşmekeşlik.
Bunda da biraz malzemeden çalmışsın galiba. Bu ne?
O sizsiniz kayınbabacığım.